Edinilen bilgiye göre on Haziran iki bin yirmi dört tarihinde Kastamonu İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince tespiti yapılan M M Ş'nin üstünde ve aracında arama yapıldı. Yapılan arama sonucu üç yüz otuz altı gram metamfetamin, altı yüz seksen altı adet sentetik ecza hapı, dokuz virgül yetmiş beş gram bonzai ham maddesi, bir adet ruhsatsız tabanca, yedi adet dokuz milimetre fişek, bir adet uyuşturucu içiminde kullanılan cam düzenek ve suçtan elde edildiği değerlendirilen elli altı bin üç yüz T L ele geçirildi. Emniyetteki işlemlerin ardından adli makamlara sevk edilen M M Ş tutuklandı. Yürütülen soruşturma çerçevesinde M M Ş'nin ifadeleri doğrultusunda A G ve R B de gözaltına alındı. A G ve R B de tutuklandı. Olayın ardından M M Ş, A G ve R B hakkında Kastamonu Ağır Ceza Mahkemesi'nde uyuşturucu veya uyarıcı madde ticareti yapma veya sağlama suçlarından dava açıldı. Davanın görülen karar duruşmasında kendisini savunan M M Ş, etkin pişmanlık hükümleri çerçevesinde bildiği her şeyi anlattığını belirterek tahliyesini ve beraatini talep etti. Tutuklu sanık A G ise üzerime atılan suçlamaları kabul etmiyorum, ben uyuşturucu satmadım, böyle bir suç işlemedim, tahliyemi ve beraatimi talep ederim dedi. Tutuklu sanık R B ise suçlamaları kabul etmediğini belirterek tahliyesini ve beraatini talep etti. Sanık savunmalarının ardından avukatlar dinlendi. Daha sonra mahkeme heyeti M M Ş'yi etkin pişmanlık hükümlerini de uygulayarak uyuşturucu ticareti yapma suçundan on yıl hapis ile yüz bin T L adli para cezasına, R B'yi uyuşturucu ticareti yapma suçundan on iki yıl altı ay hapis ve yüz yirmi beş bin T L adli para cezasına, A G'yi de zincirleme olarak uyuşturucu ticareti yapma suçundan on beş yıl yedi ay hapis ve yüz yirmi beş bin T L adli para cezasına çarptırdı.